Sağ olun, elinize sağlık, hamdolsun. Siz de iyisiniz.
Kahramanmaraş'ımıza Sayın Başkanım hoş geldiniz. Erbakan demek, refah demek, gelecek demek, güven demek, tüm dünyanın umudu olan, sadece Türkiye'nin değil, umudu olan Yeniden Refah Partisi halkımıza güven verdi. Halkımız tamamen yöneldi ve bu emaneti bize teslim etti. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi biz bu milletin başına başkan olmaya değil, milletimize hizmetkar olmaya geldik. Ve sağ elimize güneşi, sol elimize de ayı verseler bu davanın hakim olması için, ahlakın, maneviyatın ve adaletin hakim olması için de Genel Başkanımızın emrinde çalışmaya devam edeceğiz.
Dulkadiroğlu'nda inşallah özlenen belediyecilik hizmetlerine başkanımızın öncülüğünde ulaşılmasını Cenab-ı Allah nasip eylesin. Tabii değerli il başkanımız, ilçe başkanımız, kıymetli teşkilat mensupları, bugün bizlere eşlik eden genel başkan yardımcılarımız Fatih Uğurlu Bey, Mehmet Kaderli Bey ve diğer ismini sayamadığımız çevre illerden de koşup gelen teşkilat mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Değerli belediye başkan yardımcılarımıza teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensuplarına teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün Kahramanmaraş'ta belediyelerimizi inşallah ziyaret edeceğiz ve aynı zamanda halkımızla da buluşacağız. Esnaf ziyareti de gerçekleştireceğiz ve hem belediyelerimize hayırlı olsun ziyareti hem de Kahramanmaraş halkına otuz bir Mart'ta Yeniden Refah Partimize verdikleri destek için teşekkür ziyaretini inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Bugün yoğun bir program için Kahramanmaraş'a gelmiş bulunuyoruz ve ilk olarak da Dulkadiroğlu Belediye'mizden başladık. Kıymetli Mehmet Akpınar Başkanımızla başladık. Cenab-ı Allah ziyaretlerimizi hayırlı eylesin, verimli eylesin. Tabii ki otuz bir Mart'ta tüm Türkiye'de de özellikle Kahramanmaraş'ta da Yeniden Refah Partimize çok ciddi bir teveccüh gösterildi. Bu teveccühün temel sebepleri bir defa milletimizin tabii ki milli görüşe yönelmesi, milletimizin bu tercihte bulunması, bunun da birkaç adımla açıklanması lazım. Bir defa milletimiz neden bu tercihi yaptı? Mevcut durumundan, mevcut halinden yirmi senedir kendisini yönetenlerden memnun değil. Bir değişim istiyor.
Kurtulmak istiyor, bunalmış durumda. Böyle bir noktada ikinci bir madde, peki kurtulmak için ne yapmam lazım dediği zaman milli görüşe yönelmem lazım fikrine sahip oluyor, kararını veriyor. Bu da çok önemli. Mevcut durumdan memnun olmazsınız ama kurtulmak için başka bir yol seçmeye kalkabilirsiniz. Hayır, kurtuluşun yolu, kurtuluşun adresi milli görüştür diyor ve milli görüşe yönelmem lazım kararını veriyor. Üçüncü bir kararda milli görüşe ulaşmak için nereye gideceğim? Bir sürü partiler var. O partilerin içerisinde milli görüşe ulaşmak için yeniden Refah Partisi'ne gitmem lazım kararını da veriyor. Bu bakımdan özellikle Kahramanmaraşlıların feraseti, basireti son derece yüksek seviyede. Kahramanmaraş geçmişten de milli görüşle hemhal olmuş bir şehrimiz. Ta seksen dokuzda belediyeyi aldığımız bir şehrimiz. O nedenle Kahramanmaraşlılar bu feraseti gösterdiler. Değişim istiyorum, milli görüşe ulaşmam lazım, milli görüşe ulaşmak için de yeniden Refah Partisi'ni seçmem lazım dediler. Bu vesileyle tabii bir kez daha hem belediye başkanımıza hayırlı olsun derken hem de Kahramanmaraş halkına, Dulkadiroğlu halkına bu teveccühlerinden dolayı, bu tercihlerinden dolayı, bu desteklerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Cenab-ı Allah bizlere Dulkadiroğlu'nun, Kahramanmaraş'ın, milletimizin bu teveccühüne, bu güvenine layık olmayı inşallah nasip eylesin. Tabii ki ikinci bir husus, burada teşkilatlarımızın gayreti ve fedakarlığı. Biz medya gücüyle hareket eden bir parti değiliz. Gazetelerimiz, televizyonlarımız yok, köşe yazarlarımız yok. Bizim milyon dolarlarımız yok. İş adamları, holding patronlarıyla beraber çalışan bir parti değiliz. Bununla beraber dış güçlerin herhangi bir desteğini almıyoruz. Ve aynı zamanda iktidar gücümüz yok, kamu kaynakları yok. Bazılarının kullandığı gibi ve aynı zamanda hazine yardımı almıyoruz. Bütün bu yokluklara ve zorluklara rağmen ve tam üstüne bir de medya ambargosuna rağmen bu sonucun elde edilmesi gerçekten de merhum Erbakan hocamızın tabiriyle teşkilatlarımızın tırnaklarıyla sökerek alması demektir. Bu nedenle emeği geçen bütün teşkilatlarımıza, isimsiz kahramanlarımıza bir kez daha teşekkürler ediyorum. Gerçekten de Kahramanmaraş'ta bir destan yazdılar. yüzde otuz beş Büyükşehir Belediyesi oyu, yüzde kırk altı Dulkadiroğlu Belediyesi oyu ve diğer ilçelerde de yine çok muazzam oylar alınarak Kahramanmaraş'ın en büyük partisi, birinci partisi haline geldik. Büyükşehir Belediyesi oyumuz otuz beş ama karşı taraf dört tane beş tane partinin ittifakıyla seçime girdiği için onların aldığı oy dört partinin beş partinin oyu. Ama bizimki tek başına kendi oyumuz yüzde otuz beş. Bu nedenle Kahramanmaraş'ta en büyük parti yeniden Refah Partisi haline gelmiştir. Bundan da büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz. Kahramanmaraş'a da bu yakışırdı.
Edeler şehri, Kahramanlar şehri ve aynı zamanda ta seksen dokuz yılında o zaman da Anavatan Partisi rüzgarının en yoğun olduğu bir dönemde Kahramanmaraş yeniden Refah, Kahramanmaraş Refah Partisi'ni seçmişti. Aradan geçen otuz beş senenin ardından şimdi tekrardan yeniden Refah Partisi'ne döndü. Aslına rücu etti. Bundan dolayı biz de büyük bahtiyarlık yaşıyoruz ve Kahramanmaraş halkına da bir kez daha en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz.